Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça güzel, şık bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım. İpim de kartopu bebe yünü arkadaşlar. Güzel bir pembe tonu. Orta kalınlıkta güzel bir ip. Şimdi modelime ve ilmek sayılarıma gelince modelimiz 6 ve 6'nın katları artı 3 ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Şişimde 21 ilmek var. Modeli anlatmak için benim için yeterli bir sayı. İlmeklerimi attım. Arka yüzden bir sıra ters örgü örüp ön yüzden modelimi kurmaya hazır hale getirdim. Modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi birinci sıra ön yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğimi şöyle ilmeklerimin yönünü sola doğru çevirerek sola doğru bir kesim yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmeğimi sola doğru kestim. Sırada 3 ilmeğim var şimdi arkadaşlar. Bu 3 ilmeğimi üçünü şöyle birlikte alıp örüyorum. Ördüğüm ilmeğimi, sağ ilmeğim şişimdeki ilmeğimi çıkarmadan ipimi bir kez şişime doladım ve sol şişimdeki 3 ilmeğimi tekrar birlikte örüyorum. Yani 3 ilmekten yine 3 ilmek çıkarmış olduk. Sol şişimdeki ilmeklerimi bırakıyorum. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmeğimi sola doğru kestim. 3 ilmekten 3 ilmek çıkararak bu 3 ilmeğimi de bu şekilde ördüm. Şimdi yine sıradaki 3 ilmeğime işlem yapacağım. Önce ortadaki ilmeğimi şöyle sağ şişime alıyorum. İlk birinci sıradaki ilmeğimi şöyle arkasından alarak ilmeklerin yerini değiştirip ortadaki ilmeğimi ön tarafa geçiriyorum. Ve 3 ilmeği birlikte örüp tek ilmeğe düşüreceğim. Bu 3 ilmeği birlikte örüyorum. Bakın tekrarlıyorum. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmeği sola doğru kestim. 3 ilmekten 3 ilmek elde ettim. 3 ilmeği de tek ilmeğe düşürdüm. Ortadaki ilmeği başa alarak yerini değiştirerek tek ilmeğe düşürdüm. Şimdi yine aynı şekilde sıradaki 3 ilmeğimi üçünü birlikte şöyle sağ şişime alarak üçünü birlikte örüyorum.
Ördüğüm ilmeğimi sağ şişimden çıkarmadan ipimi doluyorum, artırma yapıyorum. Tekrar bu 3 ilmeği birlikte örüyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkardık. Sıradaki 3 ilmeğimi yine ortadaki ilmeğimi şöyle başa doğru alıp yerlerini değiştiriyorum baştaki ilmeğimle. Şöyle şişime takıyorum ve 3 ilmeği birlikte örüp kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Yine sıradaki 3 ilmeğimi birlikte alıyorum şişime. Üçünü birlikte örüyorum. Şişimden ilmeğimi çıkarmadan ipimi doladım, artırmamı yaptım ve bir kez daha örüyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. Ve sondaki kalan 2 ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Başta sola doğru kesmiştik. Şimdi şöyle sağa doğru 2 ilmeğimi alarak kesim yapıyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Birinci sıra ön yüzde sıramızı tamamladık. Şimdi arka yüze ikinci sıraya geçiyoruz. Şimdi öncesinde şunu da söyleyeyim, kafamız karışmasın diye. Şimdi burada hep kestiğimiz bu ilmeklerin yerine artırmalar yapacağız arkadaşlar. İlmek sayımızı eski haline çevireceğiz. Arka yüzdeyiz, ikinci sıradayız. İlmeklerimizi ters öreceğiz. Sadece aralarda artırma yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şu tek ilmeğimi yine ters ördüm. Burada bir artırma yapıyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Şu üçlü ilmeğimin üçünü de ters örüyorum. 1, 2, 3. Yine burada bir artırma yapıyorum. Tek olan ilmeğimi yine ters ördüm ve yine bir artırma yaptım. 3 ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi ters ördüm. Bir artırma yaptım. Şu tek ilmeğimi ters ördüm. Yine bir artırma yaptım. 3 ilmek ters. 1, 2, 3. Yine burada bir artırma yapıyorum. Tek ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Bu artırmalarla birlikte bir önceki sırada kestiğimiz ilmekleri tekrar şişimize almış olduk. Şimdi ön yüzde 3. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım ve bu sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. Artırdığımız ilmeklerimizi de düz örüyoruz.
İlk sırada kesme işlemleri yaptığımız için ilmek sayımız eksilmişti. İkinci sırada yaptığımız artırmalarla kestiğimiz ilmekleri tekrar yerine getirdik. Üçüncü sırada, yani şu an ön yüzde ve üçüncü sırada bütün ilmeklerimi düz ördüm. Şimdi arka yüzde ve dördüncü sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum bu sırada. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor arkadaşlar. Oldukça gösterişli bir model ve kolay bir model. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzü tamamladık. Şimdi modelimizi bir kez kurduk arkadaşlar ama şu an anlaşılmıyor çok fazla. Şimdi beraber bir kez daha örelim. Daha sonra kamera arkasında ördüğüm parçayı da gösterince daha da anlaşılır olacaktır. Şimdi tekrar birinci sıradan itibaren yaptığımız işlemleri yaparak modelimizi bir kez daha kuralım. Evet, şimdi birinci sıra ön yüzdeyiz. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki düz ilmeğimi yönlerini sola doğru çevirerek ikisini birlikte örüp kesiyorum. Aynen modelimize ilk başladığımızda birinci sırada yaptığımız gibi. Sıradaki 3 düz ilmeğimin üçünü de birlikte sağ şişime aldım. Ve bunları bir kez örüyorum. Ve ilmeğimi şişimden, sağ şişimden çıkarmadan ipimi doladım, artırma yaptım. Yine aynı yerden 3 ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Yine ilmeklerimiz 3 tane ilmekten 3 tane ilmek elde etmiş oluyoruz. Şişimden bıraktım ilmeklerimi. Şimdi sıradaki 3 ilmeğimin üçünü yine birlikte örüp keseceğim. Ortadaki ilmeğimi şöyle sağ şişimi alıp baştaki ilmeğimle yerlerini şöyle değiştirerek ortadaki ilmeğimi başa alıp takıyorum ilmeğimin önüne. Ve 3 ilmeği birlikte örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Burada 3 ilmekten 3 ilmek elde ettik. Burada 3 ilmeğimizi tek ilmeğe düşürdük. Yine sıradaki 3 ilmeğimin 3'ünü de birlikte örüyorum. Sağ şişimdeki ilmeğimi çıkarmadan ipimi doluyorum ve aynı yerden 3 ilmekten tekrar bir ilmek daha örüp çıkarıyorum. Yani 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum yine. Sıradaki 3 ilmeğimin ortadakini baş tarafa, baştakini ortaya alarak yerlerini değiştiriyorum.
Ve 3 ilmeği birlikte örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Yine sıradaki 3 ilmeğimin üçünü birlikte şişime aldım. Bir kez örüyorum. Sağ şişimden ilmeğimi çıkarmadan ipimi doladım, artırmamı yaptım ve bir kez daha örüyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkardım. Sıradaki iki düz ilmeğimi de sağa doğru birlikte düz örüp kesiyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Birinci sırayı ön yüzden tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzde ve ikinci sıradayız. Ön yüzde kestiğimiz, şuradaki kestiğimiz ilmekleri tekrar artırma işlemi yaparak eski sayısına getireceğiz. Ve ilmeklerimiz hep ters örülecek ikinci sıra arka yüzde. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şu tek ilmeğimi ters ördüm. Burada bir artırma yapıyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki 3 ters ilmeğimi yine ters örüyorum. 1, 2, 3. Ve burada yine bir artırma yaptım. Bir ters ilmeğimi ördüm. Yine bir artırma yaptım. 3 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3. Burada bir artırma yaptım. Şu tek ilmeğimi ters ördüm. Bir artırma daha yaptım ve 3 ters ilmeğimi örüyorum. Bunlar 3 ters ilmekler bir önceki sırada 3 ilmekten yine 3 ilmek ördüğümüz ilmeklerimiz. 3 ters örüyorum ve burada bir artırma yaptım. Bir ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüp arka yüzden ikinci sırayı tamamlamış oldum böylece. Ön yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. Artırdığım ilmeklerimi de düz örüyorum yine. İkinci sırada artırma işlemi yaparak birinci sırada kestiğimiz ilmekleri eski sayısına getirmiş olduk. Bütün ilmeklerimiz üçüncü sıradayız. Ön yüzdeyiz. Düz örülüyor. Evet, üçüncü sırayı tamamladım. Arka yüzde dördüncü sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Farklı bir işlem yok. Üçüncü ve dördüncü sıralarda, üçüncü sırada düz, dördüncü sırada bütün ilmekleri ters örüyoruz. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. Ve böylece bu sıranın bitimiyle modelimizi iki kez kurmuş oluyoruz arkadaşlar.
Kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden sıramı tamamladım. Evet, modelimizi iki kez birlikte yapmış olduk arkadaşlar. Bakın oldukça güzel bir model. İki kez yapınca biraz daha da anlaşılır oldu. Şimdi kamera arkasında ördüğüm parçayı da göstereceğim size. Burada daha da belirgin olacak, anlayacaksınız. Oldukça güzel, çok şık bir model. Yapımı da kolay. Modelimizin arka yüzden görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Ön yüzden de bu şekilde.